Evet, bir fonksiyonun mutlak değerinin grafiği diyor. Aşağıdakilerden hangisi diyor. Böyle sorularda önce fonksiyonun grafiğini çizip daha sonra mutlak değerinin grafiğinde x ekseninin altında kalan kısımların x eksenine göre simetriğini alarak çizebiliriz. O zaman önce 2x eksi 6 fonksiyonun grafiğini çizelim. Biliyorsunuz bu fonksiyonun grafiğini çizmek için bir x'e 0 verip şöyle yazarsak x'e 0 verip y'yi kestiği yeri bulmamız lazım ki şöyle x'e 0 verdiğimizde y'yi eksi 6 kesiyormuş. Şurada kesiyor. Bir de y'ye 0 verip x'i kestiği yer o da şöyle. O zaman fonksiyonumuzun grafiği bu. Ama mutlak değer dediği için şu kısım, çünkü mutlak değerli bir fonksiyonun değerleri x eksenin altında olamaz. Olanların da değeri pozitif olacağı için dolayısıyla esas grafiğimiz şunun simetrini alacağız. Dolayısıyla şurası 6 olacak simetrini aldığımız için. Şıklarda da bu C şıkkına denk geliyor.